Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi PES oynuyoruz. Ama gördüğünüz gibi <laughs> önümüzde hiçbir adam yok. Yani bu şekilde efsane goller atmaya çalışacağız. Kanalıma abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim. Bu arada like sayım çok az, yardımınıza ihtiyacım var. Video içinde çok konuşmaya bilme ihtimalim de var. Oyun kasıyor bayağı. Şuna bak. Neyse, videomuza geçelim o zaman. Lionel. Kalenin içine gireyim mi? Dur, gireceğim. Oo, giremedim, dur. Yapıyorum lan, ne olur lan bana. Ronaldo'ya gireceğim. Ronaldo girer. Bak oluyor bu. Messi al ya Messi. Skycle. Ben bu oyunu oynarken var ya ne küfür. Ama işte YouTube bu. YouTube değil mi? Kerem'le girerim ben bu arada. Pas atamadı adam. Kerem Aktürkoğlu bir efsane dolu. Kasma oğlum. Küfür ettim. Anam. Aha. Lan Messi kalenin içinde la. Kerem. Ronaldinho. Giriyor, giriyor. Neyse, ben buradan gol atarım. Hazır mısınız? Bir şey demiyorum ha. Bana ne oluyor lan? Kalenin içine de giremedim. Normalde böyle değilim bak. Ronaldinho. Döndün. Kalk ya. Kalk. Ronaldo'la Messi God ve izliyor. Muhammed ya Resulallah.
Hı. Abi dışarıya çıktı top. Nereye attım lan? Elim çarptı. Atayım mı? Abi bana ne oluyor? Buradan bir golüm var. Hem de Ronaldo. Labs. Ezan okunuyor. Sakin olalım. Ezan. Aha, gir gir, işte budur. Şükürler olsun. Kerem. Kerem Kadıoğlu. Kerem Kadıoğlu. Kerem. Açtı ortayı. Direkt. Bekle lan, orta sahadan atacağım. Lan. Bu arada basılı tutunca orta sahadan bile atılmıyor. Haberiniz olsun. Çok denedim. Yani orta sahadan atayım. Hızlı vuruyorum. Yani basılı tutayım diye. Ama olmadı. Gelişine Ronaldo tamamladı golü. Kaleciyle atacağım. Manyan, manyan, manyan. Nasıl atamam? Kaleciyle gene. Aha manyan açıl. Bu arada gol adam koşuyor bak be. Al. Manyanla kalenin içine giriyor. Adam mevkisi kaleyken orta saha, pardon, forvette duruyor. Bu nasıl bir şey? Şuna bak. Aa, manyağını ben forvete mi alsam da?
Hadi daha. Bekleyin arkadaşlar. Bir şey yaptım. Oh. Ana manyak gitmiş mi? Nesta. Ve manyak. Koş. Çok fazla gitmesin. Manyak gol. Neyse. Bak. Kaleci kaleciye gol atacak bak. Bu gerçek hayatta oluyor. Oo! Kullanış şunların mı? Çok kötü. Haydi. Haydi lan. Kanka bana ne oluyor? Bana ne oluyor? Şöyle bir şutum. Manyak oynayacak. Aa işte gitti. Neyse. Aa! Lan kaleci abart ya. Ronaldinho kale boş lan. Daha yeni öğreniyorum. Kaleci onu tutma, sana yazıklar olsun. Diyorum, başka bir şey demiyorum. Bu kaleci kim lan? Neden ben bu kadar ters tikine benzettim? Ve şüphelendi. Costa Courtois olmadı. Dışarıdan bir sesler geliyor emmi. Kanka. Yuh.